Abdestin müstehapları altısı şunlardır. bir. Kalple yapılan niyeti dil ile söylememek. iki. Kulağından artan su ile boynuna meshetmek. üç. Ayaklarını kıbleye karşı yıkamamak. dört. Mümkün olursa abdestten artan suyu kıbleye karşı ayak üzere içmek. beş. Abdestten sonra şalvarına biraz su serpmek. altı. Pak ve temiz bir peşkirle silinmek. İbn Abidin abdesti bozanlarda diyor ki, kendi mezhebinde mekruh olmayan bir şey başka mezhepte farz ise bunu yapmak müstehaptır. İmam-ı Rabbani iki yüz seksen altıncı mektupta diyor ki, Maliki mezhebinde abdest azasını uğmak farz olduğu için muhakkak ovmalıyız. İbn Abidin ric-i talakı anlatırken diyor ki, Hanefi mezhebinde olanın Maliki mezhebini taklid etmesi evladır. Çünkü İmam-ı Malik İmam-ı Azam'ın talebesi gibidir. Bir meselede Hanefi mezhebinde bir kavl bulunmadığı zaman Hanefi alimleri Maliki mezhebine göre fetva vermişlerdir. Mezhepler içinde Hanefiye en yakın olanı Maliki mezhebidir.